Dünya Kahve Günü şerefine üç kahve yanı bilgisi. bir. Kahve nasıl keşfedildi? Kahve Etiyopya'da bin beş yüzlerde bir keçi çobanı tarafından keşfedilir. Keçilerin kahve kirazı yediğini görür ve sonrasında davranışlarında bir değişiklik fark eder. Keçiler yüksek enerji kazanarak geceleri uyumazlar. Çoban bu bulguları yerel rahiplerle paylaşır ve onlar da kahve çekirdekleriyle bir içecek yaparak gece boyunca ibadet edebildiklerini fark eder. Sonrasında bu bilgi diğer Etiyopyalı rahiplere, oradan da medeniyetin dört bir yanına ulaşır. iki. Cappuccino kelimesi nereden geliyor? Cappuccino kelimesi rengi Kapuçin rahiplerinin cübbesine benzediği için bu ismi aldığı söylenir. Kapuçin rahipleri basit kahverengi bir cübbe giyerdi ve sırtından aşağı uzanan sivri bir başlık kullanırdı. Bu benzersiz başlık İtalyanca'da cappuccino olarak adlandırılırdı. Şimdilerin Starbucks'ı nereden çıktı? Dünyanın ilk kahve evleri on altıncı yüzyılda Orta Doğu'da açıldı ve hızla sosyalleşme, müzik, sohbet ve hatta siyasi tartışmalar için popüler buluşma yerleri haline geldi. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da kahvehaneler aydınlanma düşüncesinin yayılmasına önemli bir rol oynadı. Entelektüeller, yazarlar, filozoflar sıkça kahvehanelerde toplanır ve o dönemin önemli konularını tartışırdı.